Türkiye'de uzun süredir uygulanan koronavirüs kısıtlamaları hasta sayılarının 5000'lere düşmesinin ardından kaldırılmaya başlandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bugün gerçekleştirilen kabine toplantısının ardından Türkiye'nin yeni normalleşme planını açıkladı. 1 Temmuz itibariyle sokak kısıtlamalarının kaldırılacağını duyuran Cumhurbaşkanı Erdoğan, müzik yayını sınırlamasıyla ilgili de konuştu. Cumhurbaşkanı açıklamasında müzikle ilgili sınırlamayı 24.00'a çekiyoruz dedi. Erdoğan ayrıca gece kimsenin kimseyi rahatsız etme hakkı yoktur ifadesinde sözlerine ekledi. Kabine toplantısında alınan karar sosyal medyada tepkilere neden oldu. İşte başta Demet Akalın ve Cemadrian olmak üzere müzisyenlerin konuyla ilgili yaptığı paylaşımlar.